Buradan kendini bilmeyen 3-5 cahile iki kelam etmek istiyorum. Ankarada bulunan cem evimize kalleşçe saldırıdan dolayı hem saldıranı hem de buna ön ayak olanı esefle kınadığımı dile getirmek istiyorum. Ve bunu yapanı veyahut da yapanları yakalanıp cezalarının verilmesini istiyorum. Biz Alevi toplumunun kutsalı ve ibadethanesi cemevidir. Sizler ister kabul edin, ister etmeyin. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bizler nasıl ki bütün ibadethanelere saygı duyuyorsak, sizlerin de bizim ibadethanemiz olan cemevlerine saygı duymanızı bekliyoruz. Nasıl ki Ömer bin Hattab, Ömer bin Hattab diyorsunuz. Ömer bin Hattab, Hristiyanların kutsal mekanı olan, ibadethanesi olan kilisede namazını kılmayıp da benden sonrakiler burayı kutsallaştırır deyip başka bir evde namazını kıldığı gibi sizler neden bizim cemevlerimize saygı duymuyorsunuz? Biz Alevilerden ne istiyorsunuz? Peygamber ümmeti değil miyiz hepimiz? Peygamber Efendimizin sünnetinin hangi bir yerinde bir toplumun ibadethanesine saldırmak, yakıp yıkmak, dökmek vardır? Peygamber Efendimizin sünnetinin hangi bir yerinde bir toplumu karalamak, aşağılamak, incitmek, iftira atmak vardır? Sözde mi peygamber ümmetisiniz? Benim bu söylediklerim insan olmayan insancıklara, biz Alevilere düşman olanlara, sizler bizim gibi namaz kılmıyorsanız Müslüman değilsiniz diyenlere, ister evde, ister cemevinde, ister sokakta, ister bağda, bahçede ibadetimizi yaparız. Bu da kimseyi alakadar etmez. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.